Evet arkadaşlar, Öklid bağıntısındayız. Dik üçgenin ikinci önemli bağıntısıdır. A B C dik üçgeninde evet doksanı kaynağından hipotenüse dikme indirmemiz gerekiyor. Burada iki tane doksan derece olmazsa Öklid bağıntısı çalışmaz. O yüzden iki tane doksan dereceyi de görmeniz lazım. Özelliklerimi veriyorum. Evet, yüksekliğin karesi eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. Birinci önemli özelliğimiz. İkincisi, Öklid'in ikinci özelliği. Dik kenarın karesi kendine yakın olan parça çarpı tabanın tamamı. B kare eşittir K çarpı A. Aynı şeyi C kenarından da yapabiliriz. C de çünkü dik kenar. C'nin karesi eşittir. Kendine yakın olan taban çarpı tamamı. Tabanın tamamı. Evet, dördüncü özelliğimiz A çarpı H, A çarpı H, B çarpı C'ye eşittir. Bunu alan mantığıyla bakabilirsiniz çocuklar. Çünkü taban çarpı yükseklik bölü iki bu üçgenin alanıdır. A B C büyük üçgenin alanıdır. Dik kenarların çarpımının yarısı da A B C üçgenin alanıdır. İkisi de bölü ikileri ortadan kaldırırsak böyle temel önemli bir özelliğimiz elde edilmiş oldu. Beşinci özellik pek bilinmese de ben yazmak istedim. bir bölü h kare, yani yüksekliğin çarpmaya göre tersinin karesi bir bölü b kare artı bir bölü c karedir. Dik kenarların çarpmaya göre tersinin kareleri toplamına eşittir. Altıncı özelliğimizi de vermek istiyorum. C bölü B dik kenarların oranı, parçaların oranı ama çapraz parçalar K bölü P'nin çapraz tabanlı parçaların oranının kareköküne eşittir. Şimdi birinci özelliğimizde Öklid'in birinci özelliğiyle baş, birinci örneğiyle başlayalım. Pardon. A B C üçgeninde A köşesi ve H köşesi doksan derece olarak verilmiş. iki ve iki kök beş soruda verilen bilgilerden biri şu x uzunluğunu bizden soruyor. Şurası diktir. Dik kenarlardan biri iki, diğeri belli değil. Hipotenüsümüz iki kök beş. Hemen burada bir işlem yapacak olursak iki kök beşin karesi eşittir. ikinin karesi artı, şuraya y diyelim çocuklar. Y'nin karesi desek yirmi eksi dört eşittir y kare. Y eşittir on altının kök içindeki hali. Y eşittir dört birim çıktı. Gördüğünüz gibi. Evet, y dört birimse x'i bulacağım. Yine bir Öklid bağıntısının temel kurallarından birini söyleyelim çocuklar. Yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. dördün karesi eşittir. Z diyelim.
iki çarpı z'dir. on altı eşittir iki çarpı z'den z'nin sekiz olduğu da gözüktü. Gelelim x'i. X'i isterseniz Öklit'ten bulun, isterseniz Pisagor'dan bulun. Bağıntılar görüyorsunuz iç içe geçmiş durumda. X'in karesi, şimdi öğrendiğimiz için ben yine Öklit'ten gitmek istiyorum. Konumuz Öklit. X'in karesi eşittir kendine yakın olan çarpı taban tamamı. X eşittir karekök seksen. Biliyorsunuz on altı çarpı beş. X eşittir dört kök beş olarak bulunur. O yüzden cevabımız E şıkkıymış. Bir diğer sorumuza gelelim. Bir ikizkenar üçgen var A B C üçgeninde. Kenarları beş beş verilmiş. Yalnız A D dik A C'ymiş. Bizden de şu B D uzunluğunu soruyor. Biz buraya hemen şimdiden x diyelim. X'i bulursak soruyu çözmüş olacağız. Şimdi ikizkenar üçgen olduğu için A'dan tabana dikmemizi indirelim. B C'nin sekiz olduğunu soru vermiş. Bir ikizkenar üçgende yükseklik hem açıortaydır hem de kenarortaydır. Demek ki burası dört birimdir. Şurası. Şöyle yapalım. Burası dört birimse burası da dört birimdir. B H. Buraya x dersek şurası dört eksi x olur. Topladığımızda dördü vermeli. Yine Pisagor bağıntısından şöyle kapatıyorum. Burası yükseklik, dik kenar. Burası dört, burası beş ise buraya üç diyebilirim. Yalnız dikkat edin, Öklit'in geçerli olduğu üçgen şu üçgen. Burada bir Öklit bağıntısı var. üçün karesi, yüksekliğin karesi. Başına da Öklit yazalım. Ayırdığı parçaları eşittir dört çarpı dört eksi x'e. Bir daha bakın. üçün karesi eşittir dört çarpı dört eksi x'e. dokuz eşittir dört çarpı dört eksi x'e. dokuz bölü dört eşittir dört eksi x'e. X eşittir dört eksi dokuz bölü dört. X eşittir yedi bölü dört olarak bulunur.
Bir diğer sorumuza geçecek olursak çocuklar, yine A köşesi doksan derece. A B on iki birim yirmi birim verilmiş. Diklikleri anlatmış burada dik olanları. A H'ı bizden sormuş. Evet. Şu büyük üçgendeyim. Burası on iki ise şuranın on altı olduğunu söylüyorum. on iki, on altı, yirmi üçgenindeyiz. Görüyorsunuz. Evet. Yine Öklit'in temel kurallarından biri. A çarpı H, B çarpı C'ydi. Hatırlayınız. yirmi çarpı H eşittir on iki çarpı on altı desek. H'ı sormuştu zaten bizden. on iki çarpı on altı bölü yirmi. Şöyle sadeleştirelim. doksan altı bölü on çıkıyor. dokuz virgül altı olarak da söylemiş olalım. dokuz virgül altı birim olarak bulunmuş oldu bu soruda. Bir diğer sorumuza geçelim. Evet. A B C üçgenindeyiz. B köşesi, D köşesi ve H köşesi doksan derece olarak verilmiş. Şu küçük üçgende Öklit yaparak başlayalım. D H'ın karesi ayırdığı parçalar eşittir bir çarpı dokuza eşittir. Buraya A dersek mesela. A kare eşittir bir çarpı dokuzdan A'nın üç olduğunu bulurum. Demek ki burası üç birimmiş. Evet, devam edelim. Şu kenarlara Y, Y dersem. Evet, büyük üçgendeyim. Y artı üçün karesi Öklid bağıntısı yapıyorum. Ayırdığı parçalar Y artı bir çarpı diğer parçamız dokuz. Y kare şuradayım. Evet. Demek ki şu Y kenarı da üç birimmiş çocuklar. Soru bizden x'i soruyordu. Şöyle bakacak olursak çocuklar, x'in karesi, dik kenarın karesi, kendine yakın olan parça dört çarpı tamamı. Öklit'ten yapıyorum. Şuranın dik olduğunu biliyorum çünkü. Devam edeyim. X'in karesi eşittir dört çarpı dört artı dokuz on üç. X eşittir kök içinde Bunun cevabı da iki kök on üç olarak bulunmuş olur.